O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet. Ben kimseye bu denli yakışmamışken bu sana yakışmadı. Dur. Zararım kendime dokunamam asla biliyorsun. Kırgınım ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyor. Kaldır beni. Yeniden sevme beni. Umuda boğma. Yeniden sarma beni. Boğulurum ben gözlerinin okyanusunda. Yeniden tutma beni. Tutma. Yeni ben sonda. Yeniden
Oo Bahar.
Aa Remzi, sen ne zaman çıktın cezaevinden?
Bugün çıktım.
Aa evet doğru. Sen niye girmiştin ya cezaevine?
Kardeşim için girdim. Bugün bir daha olsa bir daha girerim. O değil de.
Her sona ayrı bir yük koyuyorsun. Acıları tüketince mi doyuyorsun? Koşamıyorum çok yoruyorsun. Ellerin kirli bir kibrit beni yakıyor. Kıyıyorsun bana bedel.
Babamın yeri, şunlara mahallele babamın yeri.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.